Piyasada satılan vazelin kremi tamamen estetik amaçla ele ayağa sürüp birkaç saat veya otuz dakika sonra normal musluk suyuyla abdest alsak abdeste mani midir? Tabaka oluşturursa. E, videonuzu seyrettim. Vazelin krem tabaka oluşturur mu? Normal olarak deriye yediriyoruz demişler. Biz e, oluşturmaz diye biliyoruz. Bu konuda sizin bilginiz nedir diyor.
Tabii bu mesele aslında teknik bir soru, yani fıkhi bir soru değil.
Evet. Hı hı.
Ee, ancak bu konunun fıkhına baktığımız zaman abdestte e, abdest uzuvlarına suyun ulaşmasına engel olacak bir tabakanın bulunması abdeste manidir.
Evet.
Ancak o e, tabaka ihtiyari olarak değil, olması gerektiğinden dolayı konulmuşsa, işte vücudunuzda bir yara var, o yarada illaki bir e, cebire, bir bant olması veya bir sargı olması gerekiyorsa veya bir ilaç olması gerekiyorsa bu müstesna. Ama kardeşimiz zaten bunu göz ardı etmemiş ki e, esnetik gayeyle, yani bir tıbbi bir müdahaleden dolayı değil de işte ellerimiz yumuşasın diye e, veya çatlakları bir şekilde bertaraf etsin diye diyor.
Vücudu yumuşak olsun, şey olsun. Evet.
Böylesi bir durumda e, belli bir zamanda geçiyor diyor. E, ve bu zaman zarfında eğer vücut zaten o kremi emmişse, yani o krem bir tabaka şeklinde vücut üzerinde bir şey bırakmamışsa bu abdeste mani değil.
Yarım saat gibi.
Artı abdest alırken zaten yıkıyorsunuz elinizi.
Hı hı.
E, yıkarken de orayı suyla güzelce e, şey yaptığınız zaman, sıvazladığınız zaman eğer bir şey de varsa altına suyun ulaşmasına engel olacak e, hafif tarzda bir tabaka da oluşmuşsa zaten onu siz bertaraf etmiş oldunuz.
Yıkadınız onu.
Onu oradan gidermiş oldunuz. Daha öncesinde vücuda o yağın sürülmüş olması ve o yağ vücudun çekmiş olması buna bir engel olarak teşkil etmeyecek. Ee, orada tabakanın oluşup olmaması ise zamanın geçmesiyle zaten bunu kişi kendisi algılar.
Ona kendisi de karar verecek, bakacak üzerinde kalmış mı kalmamış mı abdest alırken.
Kalmamışsa, yani su tenime temas etti kanaati varsa bir sıkıntı yoktur.